Anadolu'da son zamanlarda o şu şekilde uygulanmıştır ki bu Bektaşiliğin iç yüzündeki kaynaklarda da vardır. Yani mürşit veya dede baba zikir ibadetine hazırlanmadan önce kıbleye döner, iki rekat namaz kıldırır cemaat, ondan sonra zikir ibadetine başlanılır.
Evet.
Zikir ibadeti ondan sonra, yani normal namazdan sonra.
Ama cemaatle iki rekat namaz.
Tabi cemaatle birlikte yapılır, ondan sonra zikir ibadeti dediğimiz cem ibadeti yapılır.
Semah dediğimiz olay mıdır bu?
Ya semah cemin içerisinde bir parçadır. Yani cemden bir parçadır, bir hizmettir. Semah cemin genelde son kısmında yapılır. Niçin son kısmında yapılır? Şimdi Alevilikte cemin içerisindeki o ibadet ahengi veya o sıralaması bir mihraca hazırlıktır. Yani mesela Cenab-ı Resulullah'ın bir hadisinde benim miraç peygamberlere mahsus değildir.
Namaz
Her müminin de bir miracı vardır hadisiyle.
müminin miracıdır.
Tabii.
Salatu mi'racul mu'min.
Ve o ibadetin içerisinde miraç yapmak. O miraç da semanın coşkulu ve aşk boyutuyla yapabilmektir. Ki bu Mevlevilikte de
Bir şey,
Tasavvufi
vardır.
evet.
boyutunda olan şeydir.
Tasavvuf boyutudur tabii.
Tarikattadır yani.
Tabii.
Şeriatta değil.
Kısa olarak Aleviliği
Değil.
Şeriatta 5 vakit namaz var.
Tasavvuf boyutudur.
Evet,
Tasavvuf boyutudur o benim bahsettiğim konu.
bizim bir çalışanımız 4 ya da 5 gün önce vefat etti. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Ulaş diye bir kardeşimiz Aleviydi. Vefat etti ve biz dün Yalova'ya gidip cenazesini defnettik. Cenaze namazını kıldık. Tabii bir cemevinde cenaze namazı kılındı. Biz de cenazesine katıldık ve cenaze namazını kıldık. Cenaze namazıyla bizim cenaze, Sünni cenaze namazı arasında hiçbir fark yok. Okunan dualar, namazın şekli konusunda. Nasıl, böyle midir?
Farklıdır aslında.
Yani
Değildir aslında.
Kısaca arz edebilir miyim?
Değildir. Bakın ben bunu defalarca birçok kurumda da dile getirdim. Alevilikte bir cenaze namazı 5 tekbirlidir.
ama biz 4 tekbirli kıldık orada.
Ve 4 tekbir Hanefi ekolü olarak yapılıyor.
Ne fark eder? 5 tekbir. Keşke 6 tekbir olsa.
Fark şu, yani Alevilikte hani dedik ya usulü dinin temel hükümlerinden velayete iman esası vardır.
Tekbir var mı Mehmet Bey?
Şimdi efendim tabii canım tekbir var.
Var. Tekbir var.
Evet.
Bitti. Ne güzel ki 5.
Özür dilerim. Hadislerde böyle geçiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 5 tekbirle kılıyordu.
Evet.
Münafıklar için 4 tekbirle kılıyordu. İkinci halife tabi o bu şeyde geçiyor, bizim
Mütevatir mi?
Yani kaynaklarda geçiyor evet.
kaynaklarda vardır. Yani Sünni Şii hepsinde vardır. Münafıklara 4 tekbir, müminlere 5 tekbir. İkinci halife döneminde bu 5 tekbir 4 tekbire indirildi diye elde kaynaklar vardır. O açıdan
Bu konuda evet, yani bu konuda
Burada kısa bir şey ekleyebilir miyim?
buyurun siz hemen ekleyin.
Hazreti İmam Sadık Aleyhisselam'a geliyor biri, diyor ki ölüye niye beş tekbirle namaz kılınıyor? Kâle innallaha azze ve celle iftarada alel mu'min fi kulli yevm hams salavat. Allahu Teala her mümine günde 5 vakit namaz farz etmiştir.
5 vakit, evet.
Allahu Teala o insan öldükten sonra farz kıldığı her bir namazdan bir tekbir ona cenaze namazında kılınmak üzere
Yani 5 vakit namazı kılmış gibi oluyor.
O zaman evet
Evet.
kılınmış oluyor.
Alevi kardeşlerimiz o zaman bu 5 vakit namaza da Dikkat edecekler galiba değil mi?
Evet.
Tabii ki dikkat ediyoruz.
Onu
Ediyoruz.
Tabii ki
Evet.
Evet.
ben
kılıyoruz beş vakit olarak. Ama her hamdolsun beş vakit kılıyoruz, ibadetimizi yapıyoruz,
Siz 5 vakit mi kılıyorsunuz efendim?
yani beş vakit derken cem yapılıyor.
namazımızı kılıyoruz.
Yani beş vakitin birleştirilmesi meselesi var.
Onu arz etmeye çalışıyoruz.
Siz onu cem yapıyorsunuz.
Evet.
Yani ama 5 vakit yani maksadıyla mı kılıyorsunuz?
Cem'den maksat o cem değil Metin Bey.
Beş vakit olarak.
Cem değildir. Cem'den maksat öğleyle ikindiyi, akşamla yatsıyı cem etme.
Benim o dediğim cem farklı. Birleştirme. O ayrı, o İmam Cafer Sadık'ın
Birleştirme o anlamda diyor yani.
Ama ellerimizi serbest bırakarak biz Ehl-i Beyt ve
fıkhi ekolünde olan şey. El
Olsun.
Peygamber'in.
bağlanmaz.
Evet.
O fıkıh farklılığı vardır.
Peki o zaman vakit biraz
Resulullah'ın öyle de kıldığı rivayeti var.
Ben ona şunu söyleyeyim. Yani şimdi
Ellerini serbest bırakmak.
Bizce bir şekilde kalmıştır, iki şekilde değil.
Alevilik'te ceme girildiği zaman, bir talip yola girildiği zaman
Yani mesela
Halife Ömer zamanında girildiği zaman iki kişi.
iki rekat şeklinde bir dar duası dediğimiz bir dua vardır. Gelir orada döner, orada duasını alır, rükûya eğilir, duasını alır.
şimdi Mehmet Bey şöyle bir şey var.
Ondan sonra secdeye kapanır.
Bakın çok güzel dediniz yani şeriat, tarikat, hakikat, marifet. Bu ayrım aslında tasavvufun getirdiği bir ayrım. Şimdi bu ayrımda biraz şeriatı hafifçe dışarıda bırakmak. Ehli sünnette de var bu. Yani ehli sünnetin tasavvufi şeylerinde de mesela Yunus Emre'den işte cennet cennet dedikleri birkaç köşkle birkaç huri isteyene verenleri, yani o kıldığın namaz değil falan gibi şeriat, tarikat, hakikat.
Bunlar var.
Mevlana'da mesela işte biz Kur'an'ın özünü aldık, posasını köpeklere bıraktık diye. Bu köpekler zahir uleması olarak görülür.
Nefs aşamasında ifade edilmiştir.
Şimdi bakın aslında dinde Mehmet Bey şeriat, tarikat, hakikat, marifet kategorisi yok. Şeriat hem tarikattır, hem hakikattır, hem marifettir.
Hepsi için.
Hepsi iç içedir.
Birbirine bağlıdır.
Bunları birbirinden ayırdığımız, bu kültür ayırmış bunu, edebiyat ayırmış. Ama bunu biz ibadetimizin temeli olarak aldığımız zaman işte bir takım mesela ben Ali Aleyhisselam'ın ve Hüseyin'in, Cafer Aleyhisselam'ın fıkhından ve şeriat telakkisinden biraz uzaklaşmış olmuyor muyuz?
Şimdi ben onu şöyle söyleyeyim hocam.
Değil mi? Yani ona eğer bağlıysak
Şimdi biz şeriatı bir ağaca benzetelim ki öyle benzetme de yapılıyor. Ve ağacın meyvesi ağacın potansiyel, yani program potansiyelinin içerisinde gizlidir. Ve şeriatla dikilen ağaç kendi içerisindeki o meyveyi doğurur, meydana getirir. Şimdi Alevilik'teki o şeriat duygusu, yani şeriatın ibadetleri, kuralları, oruç kuralları ve bütün o zahiri hükümlerin hepsi asıl amacı kişinin içerisinde meydana getirir. Asıl amaca veya asıl hedefe yönlendirir, sevk eder. Ama bunun neticesinde irfaniyet yoksa, asıl amaç ve hedef yoksa, sırf kalıptan, şekilden ibaret kalmışsa spordan başka bir şey değildir.
işte o bir yanlış telakki. Bakın mesela şeriatın sadece Fıkhi ameli şeylerden ibaret olduğu yolundaki kanaat yanlıştır. Şeriatın içerisinde itikat da vardır.
Kesinlikle.
İtikat da vardır. Yani şeriat derken Allah Kur'an'da bize sadece ameli yahut da sadece itikadı öngörmedi. Bunların birbirinden kopmak bilmeyen bütünlüğünü bize gönderdi.
Kesinlikle. Kesinlikle birbirinin.
Dolayısıyla şeriatta, tarikatta, hakikatta, marifette o kitabın içerisinde Resulullah'ın sünnetinde, Hazreti Ali'nin ve onun ehli beytinin uygulamasında pırıl pırıl bize ulaştırılmış haliyle mevcut.
Şimdi hocam siz de edebiyatçısınız. Şimdi Edip Arabi'nin güzel bir sözü var. Dedi ki şerri şerifi inkar olunmaz ama şeriat var, şeriattan içeri. Tarikat sırdır, bulunmaz ama tarikat var, tarikattan içeri. Şimdi her kapının şeriatı vardır.
Bir teyit olarak ben bir şey arz etmek istiyorum.
Şeriatın da şeriatı vardır, tarikatın da şeriatı vardır, marifetin de, hakikatin de şeriatı kuralları vardır.
Hocam
Evet.
Ali Bey hemen size söz verelim.
Hazreti İmam Sadık biliyorsunuz İslam ümmetinin Ehl-i Beyt'in büyüğüdür. Kâle salavatullahi aleyh mâ amelnâhu fa'melûh. Bize bakın, biz Ehl-i Beyt neyi yapıyorsak siz de onu yapın. Ve mâ tereknâhu fetrukû. Biz neyi terk etmişsek, bırakmışsak siz de bırakın. Ve men azhara hilâfe mâ azharna fakat khâlefena ve mâ khâlefena fakat bârada. Kim biz Ehl-i Beyt'in yapmadığını, onaylamadığı bir şeyi yapar ve Alevilik adına yaparsa kesinlikle bize savaş açmıştır. Neticede biz dinimizin tamamını Ehl-i Beytimizden alıyoruz ve bu söylenenlerin tamamı şeriat, tarikat, hakikat, marifet Ehl-i Beyt'in talimatları dahilindedir.
Evet. Peki.
Evet.
Kesinlikle öyledir.
Mehmet Bey, yine sizinle devam edelim çünkü gerçekten vakit biraz daraldı. Ben de bu soruların sorulması tarafındayım. Şimdi Alevi inancını biz yine önce öğrenmeye çalışıyoruz, bilmeye çalışıyoruz. Mesela sizin inancınızda, Alevi inancında hac nerede duruyor? Mesela siz hacca gidiyor musunuz Aleviler?
Tabii ki gidiyorlar.
Evet.
Yani hacca gidiyorlar ve geçmişte de bizim yine dervişlerimizin, ozanlarımızın veya Bektaşi dervişlerinin nefeslerinde hacca gittiklerine dair kanıtlar vardır.
Bugün evet.
Yani Alevi
İmam-ı Cafer Sadık Aleyhisselam buyuruyor. Bünyel insan ala hamsin.
hacca gitmez diye bir şey olabilir mi?
İslam beş şey üzerine kurulmuştur. Birisi kelime-i şehadettir. 5 vakit namazdır, bir ay oruçtur, hacca gitmektir ve Allah'ın rızıklandırdığı şeylerden zekatı vermektir diyor.
Bu İmam Cafer'in,
İmam-ı Cafer Sadık Aleyhisselam'ın sözüdür. Yani
demek ki Alevilik inancında da hacca gitmekte bir şey var.
vardır tabii efendim. Tabii.
Şimdi kesinlikle Alevilikte hacca gidilmez diye bir hüküm
Evet.
Hacı Bektaş Veli diyoruz yani.
yok. Vardır. Yani
Teşvik, evet.
Bektaş Veli hacca gitmiş.
vardır. Fakat
Hacı olmuş.
Evet.
şu da vardır. Yani hacı biraz daha derin bir boyutta tefekkür eder. Yani hac, hani Yunus'un bir tabiri vardır. Gönül yapmak. Alevilikte de hacdan maksat gönül yapmak.
Bir kez gönül yıktın ise o kıldığın namaz değil.
Fakat kıldığın namaz değil.
Tabi bu irfani neşve.
Şimdi hacca gitmek, fiziki olarak oraya gitmek, orayı tavaf etmek bir Kur'an'ın emridir. Kur'an'da emredilen bir emirdir. Bunun yanı sıra da o hacı gönüllere de indirgeyip gönülleri de kazanmak da işin irfaniyet boyutudur.
Yani asıl olan gönülle yani o irfani boyutla fiili boyutu birbirinden ayırmamaktır. Şimdi bunu ayırmadığınız zaman Bu efendim tarikat, hakikat, şeriat, marifet birbirinden sanki ayrı kategorilermiş gibi değil.
Kesinlikle Değildir hocam, değildir.
Aslında Hazreti Ali'ye nispet edilen çok güzel bir söz vardır. Diyor ki, ilim bir nokta idi, onu cahiller çoğalttı.
Cahiller çoğalttı tabii.
Ben bu ilmi hatta aslında din olarak algılarsam, din ilim demektir Hazreti Ali'nin lügatında.
Evet.
Aslında din bir tek noktaydı, onu cahiller çoğalttılar.
Hocam tekrar bir reklam arası verelim.
Şimdi hocam evet.
Mehmet Bey tekrar size döneceğim. Maalesef son bölüme giriyoruz. Çünkü artık son bölümde son mesajları sizden alacağım. Ama tabii şunu da soracağım. Türk toplumunda